Çocuklar, şimdi dünyanın en önemli bale okulundayız. Öyle söyleyebilirim. Birkaç bale okulu var dünyada. Bir tanesi Paris'te biliyorsunuz. Bir tanesi Bolşoy'da ve Sankt Petersburg'da ee, ve İngiltere'de. Bu bale okulunun özelliği e, teknik oluşturması, yeni bir teknik dünyada oluşturmuş olması. Buradaki hocaların hepsi çok değerli, çok önemli ve bir gelenekten geliyor. E, burasını kra- kraliçe açmış bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. Aynı zamanda da Türk Balesi'nin kurucusuyla Royal Bale'nin, yani İngiltere Kraliyet Balesi'nin kurucusu aynı isim. Dame Ninette de Valois. Ben de kırkıncı yılımızda, Türk Balesi'nin kırkıncı yılında onun için dans etmiştim. Ee, tabii bizim için çok heyecanlı olmuştu. Çünkü o baleyi, baleyi kurdu. Biz sonunda kırkıncı yılında ona dans etmiş olduk. Şimdi e, bunu hissederek biraz içeride güzel bir antrenman yapmaya çalışalım bakalım. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Hadi gelin bakalım.
I want you to know that I love you, baby. I want you to know that I care. I'm so happy when you're around me, but I'm sad when you're not there. Sing the song now. What you gonna do? What you gonna do? Tell the truth. What you gonna do? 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 What you gonna do?
Mutlu musunuz? Şehrin sihirli atmosferi etkileyici. Nerede olursak olalım, dans ateşi hep içimizde sönmeyen bir meşale gibi. Dans dünya üzerindeki en yaygın sanatlardan biri. İlkel kabilelerden modern toplumlara, yerel danslardan baleye, herkese ve her coğrafyaya dokunan bir iletişim aracı. Müziği duyup ona eşlik etmek, ritme ayak uydurmak, bir koreografinin içinde rol almak, topluluk önünde gösteri yapmak, vücudun tüm kaslarını harekete geçirmek ve daha uzayıp giden yönleriyle kişinin hem bedenine hem de ruhuna şifa veren bir ilaç aynı zamanda.
Şehrin sokaklarına adımlarken dansın ve müziğin ritmi hep içimizde.
Sallamayı bilmiyormuş gibi normal.
Londra'nın en meşhur stüdyolarından bir tanesindeyiz bugün. E, bu stüdyoda tam on yedi adet stüdyo var. E, yani bu okulda stüdyolar çok ve e, programlara da baktığımız zaman sabah dokuzdan başlayıp akşam belki onlara kadar süren çalışmalar oluyor. E, bu tabii e, başka bir kültür. Bizde bizim bale okullarımız, dans okullarımızda ya okul çıkış saatlerine koyuyoruz ya hafta sonlarına koyuyoruz. Yani okulların dışındaki saatlere yerleştirmeye çalışıyoruz. Ama burada artık profesyonel olmak isteyen insanlar e, çalışıyorlar ve tüm okul düzeneği de buna göre organize edilmiş durumda. Bizim e, arkadaşlarımız şimdi stüdyolara dağıldılar. Çok kalabalık olduğumuz için arka, arkada akşam e, gideceğimiz Lion King müzikalinin, Lion King müzikalinin e, çalışması var. Oradan bir dansçı geldi ve e, onları çalıştırıyorlar. Akşam herhalde bu e, hareketleri yine bizim çocuklarımız gösteride seyrettikleri zaman e, bir aile hoşlarına gitmiş olacak. E, çok özel çalışmalar yapılıyor. Çok kısa sürede çocuklara bu işi çok sevdiren çalışmaları yapan hocalarla çalışıyoruz. Ben çocuklarımızın çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Umarım tüm Türkiye'deki herkesin de bu şansa sahip olabileceği zamanlar gelecektir.